Belediyeden kamusal alan işgaline müdahale. Bodrum'da zabıta ekipleri, kamusal alanı işgal eden iş makinelerine uygulama gerçekleştirdi. Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Trafik Zabıta Amirliği ekipleri, ilçe genelinde kamusal alanları işgal eden iş makinelerine uygulama yaparken araç sahiplerine ulaşarak uyarılarda bulundu. İş makinelerinin kaldırılması sağlanırken sahiplerine ulaşılamayan araçlara Zabıta Uygulama Yönetmeliği'nin onuncu maddesi birinci ve yedinci fıkrasından işlem yapıldı. Zabıta ekipleri, kamusal alan işgaline yönelik uygulamaların Bodrum genelinde devam edeceğini belirtti.